Babatorik.
Süper Lig'de Büyükşehir Belediyespor kendisi aslında Fenerbahçe'yi konuk edecek. Fenerbahçe'nin hafta içinde bir Benfica maçı var. Ne kadar hayati bir maç olduğunu zaten hafta sonu oynanan maçtaki kadro seçimiyle gördük. Fenerbahçe tarihinde çok önemli bir anlam ifade ediyor bu maç. Benfica maçı ve bunun yanında tabii yani memleket futbolu açısından da önemli bir maç. Galatasaray'ın başarısından sonra Fenerbahçe şu anda o kupaya en çok yaklaşan takım. O yüzden böyle bir tercih, yani kupa tercihini ben anlamlı buldum. Ama buna rağmen son dakikada gelen penaltı, son dakikada bile gelse Musa Sow ve Kuyt'ın özellikle ikinci yarıdaki katkısıyla birlikte Fenerbahçe ne kadar da derin, ne kadar geniş ve Süper Lig'de de kazanabilecek kadroya sahip olduğunu, ki Kayseri'ye pozisyonlar da verdi. Kayseri maçı 2'ye ya da 3'e getirebilirdi belki. Ama Fenerbahçe sonuçta kendi sahasında yine kazanmayı bildi. Bu bir moraldir. Bu bir takımın ne kadar hani kadrosunun genişliğinin ve ne kadar bir şeyleri doğru yaptığının göstergesidir. Şimdi hafta içi oynanacak maç mutlaka sakatlık anlamında etkileyecektir ama hem o, yani Benfica maçından olumlu bir havayla dönerse de belediye karşısında işte o zaman biraz daha şey yapabilir Fenerbahçe. Hani zaten Galatasaray'ın Sivas karşısında kaybetme ihtimali biraz zor gibi gözüküyor. Yani 7 puanlık fark, 9 puan var ortada. Hani Galatasaray hem Sivas'a hem Fenerbahçe'ye kaybetse bile son hafta Trabzon'u kazanıp şampiyon olur. Ya da iki maçtan yani o yüzden çok az ihtimali var. Benfica maçını kazanırsa Fenerbahçe artık tümüyle kafalar o tarafa gidebilir. Büyükşehir Belediye'nin de maça çok fazla ihtiyacı var, 3 puana, puanlara ihtiyacı var. O yüzden onlar açısından da bence neredeyse bir final maçı niteliğinde. Bunları da düşündüğümüzde çok kolay geçmeyecek bir maçtır ve Benfica maçının bütün haleti ruhiyesinin bu maça taşıyacağını düşünüyorum. O yüzden mutlaka Benfica maçından sonra değerlendirecek maç. Onun dışında da hani şimdi buradan bakarak söyleyebileceğim tek şey karşılıklı gol olabileceği ihtimali ama tekrar söyleyeyim, maçın mutlaka Benfica maçından sonra tekrar değerlendirilmesi gerekiyor.